Herkese selam. Dijital dünyada sahip olduğumuz en değerli şey ne diye sorsam cevap belli, kimliğimiz. Peki bu kimliği korumak için kullandığımız o parolalar, o karmaşık güvenlik önlemleri gerçekten işe yarıyor mu dersiniz? Gelin bugün modern kimlik doğrulama dediğimiz bu konunun perde arkasına, o büyük savaş alanına birlikte bir göz atalım. Şöyle bir hayal kuralım. Şirketiniz bir ortaçağ kalesi. Eskiden güvenlik ne kadar basitti, değil mi? Yüksek duvarlar, tek ve devasa bir kapı. Kapı kapalı olduğu sürece güvendeydiniz. İşte parolalarda tam olarak buydu aslında. Dijital kalemizin o tek, güçlü ve güvendiğimiz kapısı. Ama artık o devir kapandı. Tehditler artık çok daha farklı, çok daha karmaşık ve sinsi. Günümüzün saldırganları o devasa kapıyı kırmakla falan uğraşmıyor. Neden mi? Çünkü içeri sızmanın çok daha akıllıca yollarını buldular. Rakam gerçekten inanılmaz. Günümüzdeki siber saldırıların tam yüzde yetmiş biri çalınmış kimlik bilgileriyle başlıyor. Yani artık savaş kalenin surlarında verilmiyor, savaş doğrudan kimliğimizin kontrolünü ele geçirmek için yapılıyor. Peki bu savaşın faturası ne kadar? Kimlik bilgilerinin ele geçirildiği tek bir veri ihlalinin ortalama maliyeti tam dört nokta altmış iki milyon dolar. Bu rakam bize şunu gösteriyor. Bu konu artık sadece bir I T meselesi değil, doğrudan şirketin varoluşunu ilgilendiren bir mesele. Aradaki farkı şöyle özetleyebiliriz. Eskinin tehditleri, kalenin kapısını kaba kuvvetle, koçbaşlarıyla kırmaya çalışan bir ordu gibiydi. Günümüzün tehditleri ise, sizin kılığınıza giren, anahtarlarınızı kopyalayan ve sizmiş gibi davranarak içeri sızan uzman bir casus ekibi gibi. O zaman ilk olarak kimliğimizin tam olarak nasıl bir kuşatma altında olduğuna bakalım. O yıllardır güvendiğimiz parolalar neden artık bizi korumaya yetmiyor? Dur, bir dakika. Ben çok faktörlü kimlik doğrulama kullanıyorum, güvendeyim, diyor olabilirsiniz. Ama ne yazık ki her M F A yöntemi aynı seviyede koruma sağlamıyor. Mesela telefonunuza gelen ve S M S kodunu ele geçirmek nispeten kolayken FIDO iki gibi fiziksel bir donanım anahtarını atlatmak neredeyse imkansız. Ve saldırganlar da tam olarak bu aradaki zayıf halkalara saldırıyor. Şimdi geldik işin biraz daha heyecanlı kısmına. Gelin modern bir dijital soygunun anatomisini çıkaralım. Bu saldırganların oyun kitabında ne gibi taktikler var? İlk taktikleri ise bir hayli ironik. Bizi parolalardan kurtarmak için tasarlanmış en güvenli sistemleri, yani FIDO iki ve WebAuthn gibi teknolojileri hedef alıyorlar. Kısacası kalemizin en sağlam olduğunu düşündüğümüz duvarı yıkmaya çalışıyorlar. Poison Seed adı verilen saldırı tıpkı bir filmdeki soygun planı gibi işliyor. Önce sizinle güvendiğiniz hizmet arasına girip iletişimi gizlice dinlemeye başlıyorlar. Sonra güvenlik mesajlarını ustaca manipüle edip sizi kandırıyorlar. Ve en sonunda da dijital anahtarınızı, yani oturumunuzu olduğu gibi çalıyorlar. Bu bir kaba kuvvet saldırısı değil, bu adeta cerrahi bir operasyon.
Ama en iyi teknoloji bile bir gerçeği değiştiremez. Sistemdeki en zayıf halka çoğu zaman insandır. İşte bir sonraki saldırı türü de kodları değil, doğrudan bizim psikolojimizi ve yorgunluğumuzu hedef alıyor. M F A yorgunluğu saldırısı, acımasız olduğu kadar basit bir mantığa dayanır. Saldırgan, hesabınıza girmeye çalışarak telefonunuzu durmaksızın onay bildirimleriyle bombalar. Dakikalarca, hatta saatlerce süren bu bildirim bombardımanından sonra bunalıp aman yeter artık diyerek o bildirimlerden birini onayladığınız an, işte o an tuzağa düşersiniz. Bu saldırı teknolojiyi değil, sizin sabrınızı hedef alır. Peki bu kadar zekice kurgulanmış saldırılara karşı savunma cephesinde durum ne? Gelin şimdi de bu dijital soygunlara karşı inşa edilen o kırılamaz kasayı, yani modern savunma yöntemlerini mercek altına alalım. Kale metaforumuza geri dönelim. Eski güvenlik anlayışı neydi? Tek bir sağlam kapıya, yani parolaya güvenmek. Ama o kapı bir kez açıldı mı kale düşerdi. Modern güvenlik ise katmanlı bir savunma yapar. Yani saldırgan bir katmanı aşsa bile karşısına sürekli yeni engeller, yeni duvarlar çıkar. İşte bu modern savunma, saldırganın her hamlesine akıllı bir karşı hamleyle yanıt veriyor. Mesela saldırgan sahte bir kimlik doğrulama cihazı mı kullanmaya çalıştı? Hiç sorun değil. FIDA'nın metadata servisi o cihazın orijinal olup olmadığını anında kontrol eder ve sahte ise kapıyı yüzüne kapatır. Her bir tehdide karşı böyle özel bir kalkan var. Savunmanın gizli silahlarından birini açıklıyorum. Donanım onayı. Bu, kullandığınız cihazın ben gerçekten benim ve sahte değilim, kurcalanmadım demesinin kriptografik yoludur. Bunu cihazınızın asla taklit edilemeyen noter onaylı dijital doğum belgesi gibi düşünebilirsiniz. Peki ya o psikolojik yorgunluk saldırılarına ne diyeceğiz? Savunma sistemleri artık buna karşı da çok akıllı. Ard arda gelen istekleri sınırlıyor, yanlışlıkla onayla tuşuna basmanızı önlemek için ekrana bir numara yazmanızı istiyor ve hatta bağlandığınız konum veya kullandığınız cihaz gibi risk faktörlerini analiz ederek şüpheli durumlarda ek kanıtlar talep ediyor. Ve son olarak tüm bu savunma mekanizmalarını bir araya getiren o büyük felsefeye, geleceğin güvenlik anlayışına bakalım. Sıfır güven. Sıfır güven felsefesinin kuralı çok basit ve nettir. Asla güvenme, her zaman doğrula. Bu ne demek biliyor musunuz? Kalenin içindeki birine bile her odaya girişinde kimliğini yeniden sormak gibi bir şey. Çünkü artık çok iyi biliyoruz ki tehlike sadece dışarıdan değil, içeriden de gelebilir. Ve bu sürekli doğrulama tek bir şeye dayanmaz. Sistem aynı anda birçok farklı faktörü analiz eder. Kullanıcı kimliği doğru mu? Cihazın sağlığı yerinde mi? Bağlantı nereden yapılıyor? Hangi uygulamaya erişilmek isteniyor? Ve hatta erişilmek istenen verinin hassasiyeti ne? İşte tüm bu sinyallere bakarak anlık bir güven kararı verir.
İşte bu da bizi zihin açan bir soruya getiriyor. Eğer dijital anahtarlarınız kopyalanamıyorsa ve kimliğiniz zaten her an sürekli olarak doğrulanıyorsa, gelecekte oturum açmak dediğimiz eylem ne anlama gelecek? Belki de artık tek seferlik bir girişten değil, sürekli ve dinamik bir güven ilişkisinden bahsetmeliyiz. Anahtarların olmadığı, güvenin her an yeniden kazanıldığı bir dijital dünya. İşte bu üzerine düşünmeye değer.